Benim e, buraya üçüncü gelişim. iki bin on sekizde geldim, iki bin on dokuzda geldim. iki bin on sekizdeki icra dosya sayısı yirmi bir milyondu. iki bin on dokuzda geldim, yirmi bir milyon sekiz yüz bin. iki bin yirmide geldim, şimdi geldim. yirmi üç milyon icra dosyası var. Burası nedir? Burası Türkiye'deki bütün icraların ana merkezi. Her ne kadar arkadaşlarımız binanın fiziki koşulları uygun değil dese de doğrudur, oraya girmek istemiyorum. Çünkü burası bir oteldi. Otelden kamu alanına icra dairesine çevirmişler. Yani minicik e, yatak odalarını üç tane beş tane insanın bir arada çalışabileceği bir konuma getirmişler. Böylesi bir pandemi döneminde bakın akşam olmuş, kuyrukların hangi boyutta olduğunu görebiliyorsunuz. Nedir bu icralar? Niçin çoğalmış? Acaba iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında geldiğimizde bir azalma varsa hiç ağzımı açmayacağım. Hızla çoğalıyorsa bu çoğalanlara baktık. Nedir bu? Bir, kredi kartı birinci sırada. İki, esnaf. Kardeşim doğru değil mi?
Evet.
Üç, konut, bankalar. Yani bankalar şu anda birinci sırada. Bakmayın öyle ağlayla bağlayla binaların, dairelerin satıldığını. O binaların, o dairelerin neredeyse yüzde yirmi beşi, yüzde otuzu icra kıskacında. Yani vatandaş zamanında ev almış, dükkan almış vatandaşlarımızın önemli kısmı şu anda ödeyebilecek durumda olmadığı için icraya düşmüş. Düşünebiliyor musunuz? yirmi üç milyon hane, yani hane sahibi, buna eş, çocuk dahil ederseniz elli altmış milyon demektir. altmış milyon insan gece uyurken uykuları kaçıyor. Acaba ne zaman evim, ne zaman dükkanım, ne zaman arabam elimde alınacak korkusu. Böyle bir kritik süreçte bugün buraya geldiğimiz bu lokasyon bin beş yüz metre ötede bugün ülkeyi yöneten İktidar Partisi'nin genel merkezi var. Hemen elli metre ileride ana muhalefetin genel merkezi var. Biraz ileride İYİ Parti'nin genel merkezi var. Ticaret odası, sanayi odası burada. Esnaf, yani düşünün, iki bin yedi yılında, iki bin bir yılında ekonomik krizin olduğu dönemde icra dosya sayısı yedi milyondu.
En ağır ekonomik kriz dediğimiz dönemde yedi milyondan yirmi üç milyona geldiğimiz bir tabloyu burada bugün sizlere anlatmak istiyorum.
Masrafı ödedim ben geciktiği için.
Hükümette tek ricam, en azından bu icra dairelerini bu pandemi bitene kadar durdurun, kapatın. Milletin canı çıktı ne olur.
Fatura borcumuz vardı. Zaten asgari ücretle çalışıyoruz. Hani oraya ödememiz biraz gecikti. Bundan dolayı biz avukatla görüştük. Avukat zaten bize böyle dayılanarak konuştu. Bu kadar öderseniz kapatırız, ödemezseniz yok.
Tabii tabii tabii.
En son neyse biz parayı denkleştirdik bir şekilde, borç harç kapattık. Ee, bize yirmi iki dediler. İcra dairesine geldik. Buradan soruyoruz, otuz iki diyorlar. Biz tekrar arıyoruz. Kardeşim size öyle dedilerse oraya.
Borcunuz neydi, ne oldu? Kaç paraydı kaç?
bin iki yüz liraydı, iki bin beş yüz lira ödedim.
Vay ocakları sönsün.
üç bin lira dediler. Bir de pazarlık yapıyorlar bizimle.
Ha, üç bin lira.
Ve sadece iki aylık bir gecikme sonucunda ben bu kadar faiz ödedim.
Görüyorsunuz şurada insanlar. Üç kuruş asgari ücretle çalışan insanlar, hele hele bu kredi kartları. Ey bankalar! Bankalar tefecileri geçti. Kredi kartları maalesef öyle bir boyuta gelmiş ki bunu anlatmak bile istemiyorum.
altı yüz lira geldi.
Yani sosyal patlamaya doğru gidebilecek bir durumda. Bankaların insaflı olması lazım.
yirmi dört lirayla altı yüz lira para borcumdan kesmiş.
Bu tefeci faizinden vazgeçin. Bin lira, sadece bin lira kredi kartı borcu olan insanın icra dosyasına gelene kadar yedi buçuk milyon olmuş. Bin lira yedi buçuk. Bin lira yedi buçuk. Yani böyle bir, böyle bir faiz yok. Yapmayın. El insaf edin. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir manzara yok. Gel kardeşim.
yirmi dört, yirmi dört lirası altı yüz lira olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Kaç?
Hocam yirmi dört lira altı yüz üç lira maaşımdan kesmişler.
yirmi dört T L.
Evet.
O da ee, sadece bir hat, telefon hattı kullan
Telefon hattı yirmi dört liran altı yüz.
üç lira maaşımdan kesmişler.
Maşallah maşallah altı yüz üç.
Yani ee, şöyle demek istiyorum.
Sağ ol kardeşim. Gel baba. Ha.
Telefon hattı ben kullanmadım zaten. Telefon hattı başvurdum. Yabancılara telefon hattı faturalı veriyordular dediler. Ben de başvurdum. Ama o anda sizin adınıza olmuyor dedi. Tamam dedim, gerek yok. Evrakımı aldım, bıraktım gittim. Ondan sonra üzerine borç çıkıyor. Sen bu hattı kullanmışsın, almışsın diyor ama ben hiç almadım. Ondan sonra dört, yirmi dört Turkcell yirmi dört liraydı.
Allah Allah. Telekom mu hangisi? Turkcell. Evet.
Ondan sonra yüz doksan üç lira oldu. Ben de çalışıyorum, onu sildirmeye çalışıyorum. altı yüz üç lira maaşımdan kesmiş. altı yüz üç lira maaşımdan kesmiş. Şimdi E-Devlet'ten silinsin diye istiyorum. E-Devlet'ten de silinmiyor.
Parayı da ödedin, hiç olmazsa borcumu silin diyorsun.
Evet, E-Devlet'ten gözüküyor şimdi.
Evet. yirmi dört lira altı yüz üç lira. Buyur.
Böyle bir faiz, böyle bir tefecilik yeryüzünde yok. Kardeşim seninki ne bak?
Benimki ne söyleyeyim.
Gel.
Benim borcum da yok, harcım da yok. Annemin borcu varmış, benim adıma icra geliyor, arabama haciz koyuyorlar. Ben tır şoförüyüm, bir ay oldu ehliyetimi puandan kaptırdım. Yani o kadar güzel, Allah hiç razı olmasın da diyeceğim bu kadar benim. Bu geldi, arabama icra kondu. Ben bir aydır evdeyim. Evde üç tane çocuğum var elinizden öper.
Araba da yatıyor, sen de yatıyorsun.
Araba da yatıyor, en azından taksimi götürüp satacağım. Kredi borcum var, ev kredi ödüyorum, normal kredim var. La gerisi sizin olsun yani, gerisini borç önemli değil.
Borç ne kadar?
Bu annemgilin borcu üç bin altı yüz liraydı, beş bin küsür lira olmuş borç.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Yani ne senette imzam var, ne kefilliğim var.
Annem borcu ne, ne borcudur?
Annemin neyin borcu?
Neyin borcu yani? Ne almış?
Eve buzdolabı falan aldı, telefon aldılar, onun borcu.
Buzdolabı.
Yani böyle bir
Buzdolapsız evler kalmamış diyorlardı ya. Buyur.
sağ olsunlar geldiler, buzdolabı çıkardılar. Onlardan önce yoktu zaten. Ateşle odundan pişiriyorduk yemeğimizi, yiyeceğimizi, içeceğimizi.
Senin şu anda araban bağlı mı?
Arabam bağlı şu an. Buraya geliyorum, mahkemeye vermen lazım. Lan benim gelip buraya gelecek yol parasını başka birinden aldım geldim. Benim param olsa zaten gideceğim o mahkemeye açacağım. Yani böyle bir şey,
Arzu Alcı yazıyor musun kardeşim?
böyle bir şey yok.
Gelin baba, bir derdi kederi olan kimse yok mu ya?
Halil İbrahim Koçak benim. Yani tır şoförüyüm dediğim gibi
Gel bacım, hayırdır, ne, ne oldu?
Benim kredi kartım vardı. Kredi kartım icralık olmuş.
sadece şeyden dolayı ne diyorsunuz ona?
Yılmaz avukatlığa düşmüş. De ben onun için bir sorayım dedim nasıl olur.
Kaç paraydı kredi kartı?
Kredi kartım benim bin liraydı.
Kaç para olmuş şimdi?
on iki bin lira olmuş.
Arzu Alcı yaz. Adı neydi ablacığım?
Şeker Bozkurt.
Şeker Bozkurt ablam bin liralık borcu on iki bin lira olmuş. Hangi bankadır? Hangi imansız bir banka?
Finans. Finans Banka.
Vay yazıklar olsun.
Finans Banka.
Eyvah. Bin lira on iki bin lira.
İcra. Evet, bin lira. Kaç seneden beri de zam alıyor. Ödeyemiyorum ki zaten eşim iş bulamıyor. Beyin travması geçirdi. Çocuk dersen askerden yeni geldi. Bir çocuğum var engelli burada. Ödeyemedim. Ödesem zaten patlatmazdım.
Ekonomik krizi nereden göreceğiz falan. Şırnak'a, Ardahan'a, Çorum'a, Rize'ye gitmenize gerek yok. Hemen burnunuzun dibinde Ankara'ya gelin, manzarayı görün. İşte buyur ablam. Buyur kardeşimin tırı bağlanmış. Bin lira on iki bin lira olmuş. Gelin biraz daha bu tarafa.
Tamam mı?
Ablacığım Allah kolaylık versin. Kadın hayırdır, ne buyurdu ya?
Ee, devletten baktım, icra gelmiş, haciz gelmiş.
Ne hacizi?
Arabaya.
Ha, arabaya gelmiş.
Aha, onu öğrenmeye gelmişti. Nedir falan diye.
Tabii şimdi bu hemen otomatikman bir de şeye geldi maalesef.
Ustadım sizin? He? İcra. Allah kolaylık versin. Neydi? Borç neydi?
Banka kredisi.
Banka kredisi. Kaç paraydı, kaç para oldu?
altı bin liraydı, yirmi yedi bin lira oldu. Doğal vergi değil.
altı bin lira yirmi yedi bin lira olmuş kardeşim. Bu işin altından çıkılır mı? Vay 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 vay. Ya tefeci diyeceğim, tefeci de böyle değil.
Tepe, tefecilere can kurban.
Kardeşim kolay gelsin. Hayırdır, ne bekliyorsun bak?
Tefecilere can kurban.
Nedir sen, ne işten vardı? Ne işin var? Kredi çekmişti. Kaç paraydı, kaç para oldu?
on dört bin liraydı, yirmi beş oldu.
Vay. Allah kolaylık versin. Kardeşim sen ne oldu? Geçmiş olsun bir şey mi var? Hasta mısın? Çok çok geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sen hayırdır, niye geldin? İcra mı?
Şey, senedim var mı?
Senedim var, evet. Allah kolaylık versin. Tolga gel buraya.
Evet, yeterli olmuyor.
Kardeşim siz ne bekliyorsunuz? Hayırdır inşallah.
Dava var bir
Ne davası baba?
Kaza davası.
Ha. İcralık oldum sen. Sen kardeşim?
Ben A F K borcumu ödedim de E-Devlet'ten düşmesini bekliyorum.
Şey, ne kadar borcun vardı?
Ben yirmi bin lira borcum var.
yirmi bin lira.
Peşin ödedim.
Peşin ödedin, düşürdün. Allah kolaylık versin. Baba siz?
İcra borcu yatıracağım.
İcra borcu. Ne borcu vardı? Hayırdır?
Ya bir, bir yerde çalıştıydık onda mahkum
Banka mı? Ha. Kaç paraydı, kaç para oldu baba?
valla dokuz yüz liraydı, bin dokuz yüz lira falan oldu.
Vay.
Sicil affı falan bir şeyler diyorlar ya.
Ya ne sicil affı? Bir milyon kere söyledik. Çıkarın dedik, çıkarmıyorlar. Kardeşim çalışıyorsun.
E Y T çıksa da başka bir şey
Sen baba?
Ya e, sigorta firması bir muhatap aramış, bizi mahkemeye vermiş.
istemiyorum.
Ona itiraz edeceğiz yani. Ma- karar çıkmış ama onlar birini tutturabilmek için bizi mahkemeye.
Allah kolaylık versin. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Gel babacığım. Yani sen süperimsin. Bu Mongollar oldu. Tabii çekilir. Gel.